Allah'tan görevli Mehdi'yim. Ben dünyayı, yalnız Türkiye'de görevli değilim. yüz seksen dört devlete görevliyim. Dünyayı kıyametten kurtaracak akla sahibim. Akıl zenginiyim. Ha, bunlar deli zanneder, kendiler deli. <laughs> Ha, ha, ha. Ya hadi çekme ben aklı gitmez sana. Ne diyorsun sen lan? Ben dokunmazdım anayasa yirmi beşinci maddesinden.
Benim de dokunmaz.
Ne siktir lan? Bak bunun yazarıyım işte. Bundan dokunulmazlık aldım.
Bakan bu kimmiş ya?
Bak bak bana benziyor bu.
Aa, aynısın ya.
Kitabın bundan sonrası maddeler halinde ilerliyor arkadaşlar. Ee, önemli bilgilerin hepsi parça parça aktarılmış. Ee, rahat anlayabilmemiz adına hani hepsi küçük küçük maddeler halinde ilerleyecek. Ben de size madde madde okuyacağım. Madde bir. Çağ üstü bilim Mehdi Telepati Selahattin Yüksel. Madde iki. Adem Baba'dan önceki Ademlerin telepati ile tespiti. Bu noktada biz ölümlü kullar şunu anlamıyoruz. Bu yapılacak mı? Yapıldı mı? Yapılıyor mu? Olacak mı? Oldu mu? Ne oluyor? Dediğim gibi Mehdi telepati zamandan bağımsız olduğu için zaman kipini biz normal insanlar gibi kullanmıyor. Ee, o yüzden bazı yerlerde anlam kaymaları olabilir. kırk bin yıllık bir e, hikayenin bir parçası oluyoruz şu anda. Bunu da unutmayın. Tiny North ve Armatör Yörük Osman, <laughs> siz de hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet. iki. Adem Baba'dan önceki Ademlerin telepati ile tespiti. üç. Adem Baba'nın süre gelmesi insan neslinin akışıdır. dört. Nuh aleyhisselamın Adem neslini taşıması bugüne kadar. beş. Muhammed'in ikinci kez doğumdan gelerek peygamber olması bebeklere saygınlık sevgi verilmesi içindir. altı. Muhammed ümmetinden Mehdi telepati Allah tarafından görevlendirilmiştir. Ekonomik görevli. yedi. Mehdi telepati peygamber değildir. İlahi ekonomisttir. sekiz. Mehdi'nin idojisi bereketizm son idojidir. sekiz numaradaki idojiyi sizin de görmenizi istiyorum. Bakayım odaklanabilecek mi? sekiz numaraya iyi bakın. İdoji ters yazıyor. Onu aynalar bakarsınız gerekirse.
dokuz. Mehdi telepati ekonomik kıyameti önlemektir virgül görevi. on. Atatürk inkılap ve devrimleri yenilenecektir. on bir. Mehdi telepati programı bereketizm ilahi devrimdir. on iki. Vatan ekonomiyi kurtaracaktır. Allah yirmi bin yıl Allah kıyameti affedecektir. Bereketizm ilahi ideolojidir. İlahi demokrasidir. İlahileşen idari tarzı şeriat idaresi değildir. on yaşından sonra melekliklerine devam ettiremeyenler topluma teccal millet bunalımda. elli dört. Şeytanla bütünleşen insan bütün İslami kaideleri bildiği halde kendisindeki bunalım yobazlıktır. Yobazızmdır. Sahte inançlıdır. Bu noktada bereketizmin düşmanı olan yobazızmla da karşılaştık.